Şimdi erkeklerin dekoltesi konuşuluyor ya.
Hı hı.
Devir tersine döndü. Sen erkek şarkıcılarda dekolteyi seviyor musun? Mesela Edis'i, Edis'in kıyafetlerini hoşuna gidiyor mu?
Hı hı. Yani gidiyor, ne yalan söyleyeyim.
Değil mi?
Çünkü o kadar yakışıyor ki, o kadar iyi bir vücudu var ki çok kendine bakıyor, spor yapıyor, taşıyor kıyafetleri. İyi vücudu olan insanlar da göstermeyi de seviyorlar doğal olarak. Bu herkeste var olan bir duygu aslında.
Hı hı.
Yani birazcık hastalanınca, birazcık zayıflayınca böyle aynada bir selfie'ler başlıyor falan. Özgüven meselesi aslında o. Özgüveni olan kişiler öyle giyinebiliyor. Keza Edis de çok özgüvenli biri. Ve çok da yakışıyor. Yani yakıştığı sürece de bence giysin. Zaten şimdi hani belli yaşlarda da bunları giymek lazım. Sonrasında da belli bir şeyden sonra da hani biraz vücutta deformeler ortaya çıkıyor vesaire. Hani giyememeye başlıyorsun. O yüzden gençken, fitken ve yakışıklıyken ve güzelken bence insan giymeli. Kendini de iyi hissediyorsa benim için hiçbir sorun yok.